Evet değerli dostlar, kıymetli canlar. Bugün günlerden yine Kaniye Tuncer. Mükemmel bir eserle karşınızdayım efendim. Kıymetli öğretmenimiz gerçekten çok güzel ve çok anlamlı ders niteliğinde bir eser yazmış. Söz ve müziği kendisine ait olan bu güzel eseri şöyle anlatmak isterim. Eser gerçekten ders niteliğinde bir insanın hayatında nelere dikkat etmesi gerektiğini çok güzel bir şekilde kıssadan hisse anlatmış değerli öğretmenimiz. Yalancı, sahtekar insanlara dikkat etmemiz gerektiğini bir kez daha müzik yoluyla bizlere söylemiş. Biz de icra yoluyla sizlere bunu sunacağız efendim. Kıymetli öğretmenimizin kalemine sağlık. Tüm insanlığa ışık olacak şekilde güzel eserler yapmaya devam ediyor. Söz müzik Kaniye Tuncer. Selam olsun. İyi dinlemeler canlar. Hep eğri yoldan gitti, doğru yolu bulmadı. Seni bu yola iten dost görünen eller oldu, dost görünen diller oldu. Seni bu yola iten dost görünen eller oldu, dost görünen diller oldu. Ah şu eller eller, ah şu diller diller, bu sahte eller diller, bizi aşağı çeken yalancı eller diller, haset dolu yürekler. Ah şu eller diller, ah şu diller diller, bu sahte eller diller, bizi aşağı çeken yalancı eller diller, haset dolu yürekler.
Aklımız çalışmazsa, okuyup yazmazsak biz, sorup sorgulamazsak, hep hayatımızda olacak sözde dost eller diller. Sorup sorgulamazsak, hep hayatımızda olacak sözde dost eller diller. Ah şu eller diller, ah şu diller diller, bu sahte eller diller, bizi aşağı çeken yalancı eller diller, haset dolu yürekler. Ah şu eller diller, ah şu diller diller, bu sahte eller diller, bizi aşağı çeken yalancı eller diller, haset dolu yürekler, haset dolu yürekler. Ah şu eller eller, ah şu diller diller, bizi aşağı çeken yalancı eller diller, haset dolu yürekler. Efendim ne denir ki? Kalemine sağlık öğretmenim. Duygular gerçekten muhteşem. Söz müzik Kaniye Tuncer. 20 Şubat 2025. Muhteşem bir eser. Ders niteliğinde. İyi dinlemeler efendim.